Ne güzel bir gün böyle. Yemeğim var mı? Var. Gideyim tarlamda çalışayım biraz. Hop hop. Aha, ne yapıyorsun burada sen köylü?
Ana ne yapıyorsun la fakir?
Ha, iyiyim ben. Sen ne yapıyorsun?
Ana bak sana ne diyeceğim la.
Ne diyeceksin?
Ana beyninin içine girip güçlendirmek ister misin la?
He? Beynimin içine girip güçlendirerek mi? Nasıl olacak?
Ana ben çok iyi bir eğitim aldım la. Her insanın beyninde altı tane güçlendirilecek bölge var la. Onların dördünü güçlendirirsen çok zeki birisi olursun ve oradan çıkabilirsin.
Aha! Lan isterim ben bunu. Şimdi beynimin içine gireceğim. Altı bölge var. Dördünü güçlendirip çıkabileceğim. Doğru mu?
Ana evet la doğru.
Ee, ne yapmam lazım?
Ana düğmeye basman yeterli la.
İyi tamam basayım. Aha bu düğme havada duruyor be.
Ana diyorum ya zihin gücümle kontrol ediyorum onu la.
İyi tamamdır hemen basayım o zaman. Hadi görüşürüz. Bastım. Allah! Köy burası da neresi böyle? Aha köylünün beni yolladığı yer burası demek ki. Şu an zihnimin içindeyim galiba. Ve buradan çıkmak için dört farklı görev yapmam lazım dedi ama görevler nerede? Burada bir şalter kutusu var. Aha! Ee, burada bloklar var böyle. Aha start diyor. Başlatmak için ne diyor? Ee, bunu diamond bloğun üstüne koyup koyman lazım diyor. Diamond blok. Aha bakalım koyalım. Aha hello there diyor. Ses. Aha bu ben kendim galiba. Oo şunları oynatalım bakalım. Hop. Ee ne olacak şimdi? Gidiyoruz bakalım bir şeyler anlatıyor bize. Hop hop. Aha bir yere ışınlandım vallahi baksana hala konuşturuyor. Allah Allah bir şeyler anlatıyor. Neyse güzelmiş bu. Şimdi dört farklı görev bu olsa gerek. Aha burada işte altı farklı görev var. Dördünü yapacağım. O zaman ooo hareket edin. İlk önce bundan başlayayım. Memory diye bir şey varmış. Şöyle ne yapacağım burada mesela ben? Şöyle bakalım. Ee, ne yapacağım burada? Allah Allah. Aha galiba şimdi bir şey yapabileceğiz bakalım. Aha memory selector klikledim. Aha bir yere geldik. Ne mesela bunları bir ileri saralım bakalım. Galiba ilk başta puzzle yapacağız bir tane. Aha evet anladım. Bunun aynısını yapacağız galiba. Evet tamam hemen yapalım o zaman. Şöyle Allah bloklar burada. Şimdi nasıldı bu sakalı böyleydi. Hop hop tamamdır güzel tamam. Geri kalanı böyle. Şöyle iki tane çıkacaktık. Böyle bu arada arkadaşlar size yanlış yaptığım bir yer olursa yorumlara yazın bakalım. Tamamdır böyle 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 böyle. Oh beynim benim ne kadar zekiymiş. Şöyle bunu da buraya koyduktan sonra basalım bakalım. Evet geçtik galiba sıradakine geçelim. Aha şimdi bunu yapacağım. O zaman yapalım bakalım şimdi. Alta tahta koyacağız. Tamam tamam. Bakalım aklımda tutabileceğim. Hızlı bir sürede yapmak istiyorum bir yandan da. Şöyle yapalım bakalım tamamdır. Şimdi şunları bir yukarı atalım. Hop tamamdır. Hepsini bir aşağıya alalım şöyle.
Hop hop şunu da alalım. Şöyle hop tamamdır. İlk önce zemini yapalım. Şöyle hop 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 tamamdır güzel. Şimdi hop bunu da koyduk tamam. Şimdi burayı yapalım bakalım. Şöyle en altı böyleydi. Şu iki yer boştu. Ee, burası şöyle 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 tamamdır güzel. Burası öyle. Şöyle camlar buradaydı. Burada bir kitaplık, burada bir bundan, burada bir bundan, burada bir bundan. Hop hop ve hop ve hop. Bakalım oldu mu? Şöyle düğmeye tıklayalım. Ee, bakalım. Evet ol Aa, olmamış. Bir dakika. Aa, şunu mu yanlış yaptım galiba? Aynen bunları ters koydum. Şöyle hemen koyalım. Bunu da nasıl yaptım böyle bir hatayı? Şöyle yapmam lazım. Tamam. En basit şeyi yanlış yaptım valla. Tamamdır yapmışız. Şimdi sıradaki ooo, böyle bir büyü yapacağım. Tamamdır. Şöyle kapılar burada. Tamam başlayalım bakalım bir. Şöyle. Hop tamam. Alalım bakalım ne, neler var burada. Şöyle alalım şunları. Şimdi ilk önce buradan başlayalım. Hop burası böyle bir yerdi. Şöyle şöyle tamam. Kapı vardı. Düğmeler bunlar. Tamam. Şöyle şunlar vardı. Hop hop hop. Tamam. Bunlar var. Güzel. Güzel ve tamamdır. Onları koyduğumuza göre şöyle bunları koyalım şimdi. Hop hop hop. Hadi bakalım tamam. Şöyle şöyle şöyle. Büyü masası burada, bunlar da buradaydı. Bakalım olmuş mu? Evet olmuş. Şimdi ne diyor? Ee, bunu alamıyoruz, bunu da alamıyoruz. Aa, bunu aldık. Tamamdır güzel. Şimdi geri dönelim. Hop puzzle şeyimizi aldık. İlkini bitirdik arkadaşlar bakalım. Evet ışıklar çıktı. İlkini tamamlamışız. O zaman şimdi ikincisi Emotions diye bir şey var tam yoksa Congregation yapalım o zaman. Şöyle açalım bakalım. Ee, ne var burada? Aa, parkur yapacağımızı söyleyeyim. İlk başta basitten başlayacakmışız. Şöyle hop kaç tane parkur var acaba? Bakalım beynimin sınırlarını zorluyorum. Bu sayede zeka seviyem de artıyor. Zaten çok zekiyim ben. Aa, burada bir şey var. Aa, yemek varmış, alalım. Şöyle. Neymiş bu yemeğin adı? Brain food, yani beyin, ye beyin yemeği diye bir şeymiş. Ee, hop şöyle şundan yiyelim bakalım. Hop tamam tamam. Şöyle şöyle. İlk yeri geçtik tamamdır. Şimdi daha zor bir yere geldik galiba. Daha, evet daha zormuş burası. Hop bakalım şöyle merdivenli bir şey varsa zordur zaten. Şöyle buradan buraya buradan buraya hop hop tamamdır güzel. Güzel. Ben ama bir parkur prosu olduğum için hiç zorlanmam. Şöyle hop tamam buradan buraya. Şuradan şunu alalım ve geçelim buradan da. Oo, üçüncüye geldik. Tamam. Aa, buz varmış orada. Görmedim onu. Bunlar buzmuş. Şöyle zıplayalım. Tamamdır güzel. Şimdi slime bloğundan zıpladık. Hop tamam. Bunlar buz bloğu. Dikkatli olalım. Şöyle hop Allah düşüyordum valla. Tamamdır güzel. Bunları da zıpladığımıza göre slime'dan da geçtiğimize göre Allah be düşüyorduk valla. Şöyle buradan da geçelim hop tamamdır. Buraya da geçtik. Şimdi geri dönelim bakalım. İkinciyi de yaptık. Kaldı iki tane. Ee, oradan bir şey mi yapsam yoksa buradan mı yapsam? Şunu yapayım. Emotions'ı yapayım bakayım. Renkli renkli güzel hoşuma gitti.
Ee, ne var burada? Şöyle geçelim bakalım. Hop hop fear bilmem ne bir şey diyor. on üç. Ee, lightning yıldırım bu. Kılıç verdi bize. Ee, ne olacak şimdi? Monster. Ee, klikli Allah. Hey, burada canavarlar var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. E, Feature monster dediği buymuş. Hop şöyle öldürelim bakalım bunları. Hop hop hop. Tamamdır, seni de öldüreceğim şimdi. Hadi bakalım öyle bakayım. Allah, beni öldürüyorlar, beni öldürüyorlar. Hey, öldüm. Ha, tekrar burada doğdum. Tamamdır, sıkıntı yok. Şöyle öldürelim bakalım sizi. Gel bakalım zombiler. Gel bakalım, gel buraya. Hop hop hop. Hadi bakayım, sen de sen de sen de sen de. Tamamdır. Şöyle şu ışıkları açacağız galiba. Hop hop, tamamdır. Açtım hepsini. E, şimdi ne yapacağız? Aa, bunu kapatmışım yanlışlıkla. Tamamdır, açtım. E, The Angel falan bir şeyler diyor. Oo, şimdi bir labirent yapacağız. Aa, burada bir şey buldum. Tamamdır, güzel. Ne tarafa gitsem, bu tarafa gidelim bakalım. Şöyle sağ mı sol mu? Sağda yer yok zaten. Şöyle sol gitsem. Buradan böyle gitsem. Hiçbir yere var mı? Oradan öbür tarafa gitsem peki ne olacak? Aha işte çıkışı buldum. Tamamdır, ne diyor? If you may not amazing, please your come bilmem bir şeyler diyor. Burada kitaplar falan var. Complete maze diyelim. Labirente geçtik. You can spam it. Tamamdır. Nice pet. If you pet chicken yeah. Ha ha bilmem bir şeyler diyor. Anlamadım. Şimdi cake. Ne diyor? Butonu bulman lazım diyor. Ee, aha burada bu var. Bunu da alalım. Tamamdır. Ee, butonu nasıl bulacağım? Şöyle kıralım bakalım. Butonu bulabileceğiz mi? Hop burada, aa burada bir sandık var. Ee, ne sandığı bu? Aha, bu tavuktan buldum. Tamamdır, güzel. Şöyle bu taraftadır belki buton. Şöyle kıralım bakalım. Ee, burada da yok. O zaman bu tarafa bakalım şöyle. Bakalım buradan buton. Şöyle kıralım. Hop. Ee, burada da yok. O zaman kesinlikle buradadır buton. Şöyle bakalım hop. Aynen öyle, tamamdır. Geçtim burayı da. Şimdi geri dönelim. Evet, sonuncuyu da yapacağız. Ee, sonuncu da burası olsun o zaman. Imagination diye bir şey olsun. Bunu da yaptıktan sonra beynimi güçlendirmiş olacağım. Ee, burada ne var böyle? Ha, şunları yapalım. Hop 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 hop. Tamamdır, güzel. Şöyle geçelim. Aa, ne ki bu? Çok enteresan bir şeye benziyor. Ee, gizli şeyi buldu. Aa, iki tane emir var. Ee, demirle ne yapabilirim? Allah Allah. Makas yapabilirim. Makas bir işime yarar mı? Hop bakalım. Ee, makasın bir özelliği var. Glass pane'i kırabiliyormuş. O kırdım. Çıktı. Tamamdır, güzel. İlerliyoruz bari. Şöyle gidelim bakalım. Glass pane'i kırdık. Ee, burada ne var? Böyle garip bir şeyler var. Aa, ilk bölümü geçmişiz. Bu kadar mıymış? Anladım. Tamamdır, güzel. Ee, burada ne yapacağız? Çakıl taşı lazım galiba oradan. Ee, şunları toplayayım. Şöyle.
Toplayalım bakalım ne yapabiliriz bu sefer. Hop hop hop. Şöyle bakalım. Şunları kıralım şimdi. Bir her şeyi toplayalım, ondan sonra düşünürüz ne yapabiliriz diye. Şöyle şunları da toplayalım. Hop tamamdır, topladım. Şöyle şunları da toplayalım. Hop hop ve hop tamamdır. Bu tarafta ne var şöyle? Ee, aha bunlar var. Tamamdır, güzel. Burada da bir şeyler var. Aha bunları yakabiliriz aslında. Burada ne var? Aa üstte bir geçit var. Üste çıkmam lazım galiba. Bir dakika. O zaman ilk önce şu demirleri bir ısıtalım. Bir tane çakmak yapıp burayı yaksam. Aha buraya bir şey koyacağız galiba. Aa, altını kırıp oraya koyacağız. Tamam. Ee, oraya nasıl çıkabiliriz? Çubuk yaparım bir tane. Şöyle hop çubukla şey yaparım. Ee, şöyle yer değiştirelim. Lever yaparım. Tamam. Aha işte böyle end star ve obsidian koyunu buraya koyarım. Ee, redstone var mı? Aa var. Tam piston yaparım şöyle. İlk önce orayı ben bir yakayım. Hop tamamdır. Şöyle yakabilirim bunu. Hop şöyle yakalım. Tamam. Ee, şöyle bir piston yapalım o zaman. Nasıl yapılıyordu piston? İşte bunlar. Ee, şöyle şöyle ve böyle. Tamamdır, yaptım. Şimdi bunu böyle koysam, yukarı çıkarsam aynen tamamdır, aşağı indirelim. Şurada var mı arkalı altın bloğu? Evet işte böyle düşündüğüm gibi. Hop tamamdır, bunları da aldım. Şöyle. Hemen bir tane plate yapalım. Şöyle hop tamamdır, yaptım. Şöyle şunu yapalım. Hop ve buradan da çıkalım. Tamam. Burayı da geçtik. Burada full diye bir şey var. Allah Allah, ne yapacağız burada? Aha gene altın var ve plate lazım. Tamam, altın bulmamız lazım. Burada ne var? Tamam bunlar var. Güzel. Ee, şurada da bir sandık var. O sandığı da alalım. Allah Allah, bu ne garip bir yermiş. Allah Allah. Tamamdır, şunu da alalım. Güzel. Şimdi bunlarla taşları kırabiliyoruz galiba. Aa bunları kıramıyoruz. Sadece bunları kırabiliyoruz. Tamamdır, kıralım o zaman. Hadi burayı da yapıp çıkalım. Şu beyninden artık çok güçlendik zaten. Hop şöyle yukarı alalım bir dakika. İlk önce bir stick yapalım. Hop tamamdır, çubuk yaptım. Şöyle. Bakalım ne? Aha bu da ne böyle? O Stone Hoe diye bir şey var burada. Neyse. Ne diyor? Iron ore ve kömürleri kırabilirsin diyor. Şöyle kömürleri kıralım ilk önce. Oo tamamdır, güzel. Aa bir dakika. Şu benzini fullleyelim şuradan bir yandan da. Demek istediği bu galiba. Hop. Aha yok. Wooden planks. Aa bunu yakarız da. Oradan oraya sekecek galiba. Aynen tamamdır. Ee, burada neyler var anlamadım. Neyse. Şöyle ben devam edelim bakalım şunları kırmaya, kömürleri. Şöyle kıralım bakalım. Tamamdır. Bize demir hiç verdi mi? Yok, vermedi. Demiri de kıracağız o zaman. Tamam. Birazcık demir kırayım. Demir yukarılardaymış. Şöyle şuradan kıralım bakalım. Üç tane kırsam bir tane demir kazma yapsam yeterli olacak galiba. Şöyle kırdım. Tamamdır, güzel. Demir kazma yapalım hemen kendimize. Dur ısıtalım ilk önce. Hop tamamdır, kömürler orada. Aha burada bir şey aldık. Aa direkt buradaymış zaten. Aa tamamdır, geçtim burayı da. Altını o demir kazma yapmaya gerek kalmadı. O arkadaşlar beynimi güçlendirdi. Neyse arkadaşlar, siz de umarım videoyu beğenmişsiniz. Böyle daha çok video gelmiş. Bu video tamamdır. Bir like atmayı unutmayın. Başkaları görüşmek üzere. Abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.